Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Hadi havuza gidelim. Dev havuzumuzu bol köpüklü havuz yapacağız arkadaşlar. Hepsini boşaltacak Ada.
Hadi bu bahçede oyun zamanı değil.
Hadi gidelim bakalım. Mayosunu da giydi Ada. Aa, Ada.
Oh no!
Ne olmuş buralara?
Barbie'ler girmiş.
Bu oyuncakları kim attı havuza? Bu şekilde havuzu köpürtemeyiz ki biz. Ada iş çıktı bize. Gir hadi gir, gir, bütün oyuncakları şu küvetin içerisine toplayalım madem. Oyuncakları al al at bakalım. Önce havuzu toparlayalım Ada. Evet getir at bakalım hepsini. Ama acele etmen lazım Ada. Nasıl yapacağız, köpürteceğiz bunları?
Bana lazım.
Bak ya, onu ne yapıyorsun?
Onu Barbie'lere koyacağım.
Aa! Aa arkadaşlar oyuncakları kepçe gibi toplayacak galiba. Aa! Ada bu çok iyi bir fikir gerçekten de. Arkadaşlar bu havuzu komple şimdi temizleyeceğiz. Dev köpüklü havuz yapacağız. Bütün şuradaki sabunu bu havuza boşaltacak Ada ve köpürtecek. Ben de çok merak ediyorum nasıl olacak. O ne ya Ada? Ada!
No.
Ada havuza yılan gibi bir şey var. Ada böcek gibi bir şey düşmüş. Çık çık büyük büyük. Ada dur yavaş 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 dur, alacağız. Babanı çağıracağım. Babanı çağır Ada. Arkadaşlar dev böcek gibi bir şey var havuzda şu anda. Barbie'lerin tam altında. Nereden girmiş? Yılana da benziyor, solucana da benziyor. Ada nereden girmiş? Dur babanı çağır, baban alsın.
Galiba üstten zıplayıp girdi.
Dur bakayım. Arkadaşlar dur Ada yaklaşma. Ada, Ada sakın girme. Solucan ya da yılansa sokar bak seni. Ay arkadaşlar dur, Ada şey vardı, kedinin oltası vardı, sopa vardı. Getir onunla bakayım ben. Yani bu havuzun içerisinde solucan gibi yılan gibi bir şey var. Şurada. Ada dur bir saniye. Nerede o ya? Buradaydı ya. Bir şey gördüm arkadaşlar ben burada. Şu değil mi ya? Ay böceğe benziyor. Bakar mısınız şurada? Yengeç gibi değişik bir şey ya. Neymiş o?
<laughs> No, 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 no.
Bu ne? Aa, Ada. Ada gel gel. Oyuncakların gölgesiymiş ya.
<laughs>
Bu Barbie ile Chelsea'nin gölgesiymiş. Ada gir gir. Evet arkadaşlar bir anda panik oldum. Neyse yılan falan girmemiş havuzumuza ya. Belki dedim balkondan gelmiştir, içeriye girmiştir. Topla hadi topla, ben de toplayayım. Arkadaşlar yukarıya çıktım. Adanın havuzuna tam 500 adet şimdi top dökeceğim. Hazır mısın Ada? Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3. <laughs> Evet arkadaşlar. Ay Ada harika oldu ya. Muhteşem görünüyor yukarıdan. Videoyu kesinlikle sonra izlemelisin. <laughs> Evet arkadaşlar koş koş.
Aa, benim kuyruğum var. Yaşasın. Deniz kızına dönüşmüşsün. Gerçek bir kuyruk. Anne çok şaşıracak görünce.
Ben bunu da yüzebilirim. Denizde de yüzebilir miyim acaba?
Allah Allah. Ada ben Talha'yı bulamadım.
Aa!
Aa, Ada. Ne oldu sana?
Deniz kızı aldım.
Deniz kızı mı oldun? Ada nasıl deniz kızına dönüştün?
Çikolata yedim, deniz kızı oldum.
Çikolata mı yedin? Ne yani? Ada benim sana verdiğim çikolatalar sihirli çikolata mıydı yoksa?
Galiba öyle.
Ay kim yaptı bunu Ada sana?
Galiba cadı.
Cadı mı yaptı? Ah seni cadı yine mi geldi ya bu cadı buralara? Ya nerede bu cadı? Dolapta mı? Bir bakayım. Cadı neredesin? Kızımı deniz kızına çevirmiş. Ada.
Ben deniz kızı istiyordum da.
Ada sen de gayet mutlu görünüyorsun halinden.
Evet. Deniz kızı istiyordum da.
İnanmıyorum sana. Arkadaşlar Adayı acilen su bulmamız lazım. Havuza koymamız lazım. Yoksa kuyruğu kurur. Ada bir balık olduğuna göre suya ihtiyacı var. Kanalımıza hemen abone olup bu videoyu Ada için beğenin. Adaya su bulalım. Ada ne yapacağız şimdi? Ada bakar mısın? Aynı bu deniz kızına benziyorsun. Rengarenk kuyruğun var senin de.
Islandı.
Aa, Ada evet ıslanman lazım. Ne olacak şimdi? Sana su bulmamız lazım. Kurursun.
Evet.
Ne yapsak ne yapsak? Ay bilmiyorum. Ada.
Kuru.
Buldum. Seni bu küvete mi yatırsam ben?
Galiba.
Evet seni bu küvete yatırmam lazım Ada. Yoksa sen susuz yaşayamazsın.
Evet.
Ya da ben cadıyı bulayım seni düzeltsin.
Galiba sen deniz kızı istiyordun.
Ben deniz kızı istiyordum ama gerçek bir deniz kızı olsan keşke. Denizde yüzerdin dedim. <gasps> Aa, ben dedim. Demek ki cadı benim dileklerimi mi gerçekleştirdi? Benim o cadıyı bulmam lazım ama önce Ada seni şu havuza koymalıyım, tamam mı?
Tamam be.
Nasıl yapacağız? Ada gel havuza girmen lazım. Hemen dur şu deniz kızlarını alayım. Gir bakalım havuza. Gir bakalım.
Nasıl gireyim?
Ay bilmiyorum. Yat, yat işte öyle. Evet gir gir gir. Hayır hayır öyle değil. Önce poponu koyman lazım Ada. Dön dön. Evet oturarak gir. Evet otur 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 otur. Senin suya ihtiyacın var anneciğim. Getir ayaklarını da.
Ha.
Getir. Uzat bakalım şimdi ayaklarını iyice suya gir. Aa, rahatladın mı?
Evet, sıcacık su.
Ay Ada böyle olmaz ki ya, ne yapsam? Ada babanı aramam lazım. Senin daha büyük bir havuza ihtiyacın var. Sanırım buraya dev bir havuz kurmalıyız. Ne dersin?
Evet, dev bir havuz kuralım, beni içine koyalım.
Ay yok Ada şimdi dev havuzu da nereden bulacağım? Cadı! Neredesin? Cadı! Ada ben cadıyı bulmaya gidiyorum, tamam mı? Korkma, korkmuyorsun değil mi?
Evet, korkmuyorum.
Ada ayrıca da çok güzel olmuşsun. Kuyruklarını bir uzatsana. Uzat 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 uzat. Ay sular akıyor Ada, kuyruğun çok büyük. Arkadaşlar Ada devasa kuyruklu bir deniz kızına dönüşmüş ya. İnanmıyorum sana. Al Barbie'lerini de vereyim. Gelin bakalım deniz kızları.
Suya hiç girmemişsin.
Evet Ada da artık sizin gibi oldu.
Havuzda yüzüyor ya, inanmıyorum Ada sana. Denizde de yüzersin Ada sen böyle. Ay ben babanı arayayım da geleyim hemen.
Evet.
İyisin değil mi? Bir şey yok.
Ay sen gidebilirsin. Ben çok rahatım, mutluyum.
Ay bir de çok rahatım, mutluyum diyor ya. Neredeyse deniz kızı olduğundan, halinden çok memnun olacak. Ada, ben babanı aradım ama baban gelemeyecekmiş.
Ne oldu?
Ne yapsak ya? Ay sihrin etkisi gidiyor gibi sanki Ada. Ay ayakların mı çıkıyor senin oradan? Dur bakalım. Bir saniye ya, bir saniye. Bu cadı bir ipucu bırakmış buraya Ada. Evet bunu yırtıp açabiliriz ayaklarını. Çıkar bakalım ayaklarını. Ada işte burada ayakların. Gördün mü? Ada senin ayakların var aslında.
Evet.
Cadı bize şaka yapmış.
Evet, sadece böyle bir mayo giydirmiş.
Evet dur şunu çekelim ya bir saniye. Şunu çıkartsak şu kuyruğu. Ay Ada çok güzel görünüyorsun ya. Ama seni buradan kurtarmam lazım. Çıkar Ada, çıkar. Çıkar. Sanırım yediğin sihirli çikolatanın etkisi gidiyor. Hadi çıkar, bir an önce seni bu kuyruktan kurtarmam lazım. Dur birazcık birazcık gayret et.
Tıklayayım.
Dur bakalım şuradan bir çıkartalım.
Gayret ediyorum.
Aa Ada derin göründü. Aa altta da var bikinisi. Ada takım yapmış bir de cadı. Ay şimdi bu cadıya kızayım mı, gülüm mü, sevinim mi bilemedim. Gel bakalım, gel gel gel. Şunun uzunluğuna bakar mısınız arkadaşlar? Cadı neler yapmışsın böyle. Ada ne yaptın şimdi? <laughs> Çok mu eğleniyorsun? Tamam al Barbie'lerini de al. Al deniz kızlarını da al bakalım. Hadi biraz oyna, tamam mı?
Tamam.
Ay Ada her yer ıslanıyor ama sana çok büyük bir havuz lazım. Benden söylemesi. Dur şunu da ıslak ıslak. Şu kuyruğu da cadı gelince cadıya teslim edeyim ben bunu, tamam mı?
Tamam.
Ah seni cadı, böyle şaka mı yapılır ya? Neyse şuraya koyayım, daha fazla buralar ıslanmasın. Cadı da gelince cadıya teslim ederiz artık. Oyna sen oyna. Hazır deniz kızı olmuşken, <laughs> suya girmişken oyna bakalım. Burada da oyuncaklarım var. Bunları mı istiyorsun?
Evet.
Ama bu bez bebeği ıslatmayalım, tamam mı? Buradaki oyuncaklarınla oynayabilirsin. Hangisini istiyorsun? Kaplumbağayı mı istiyorsun?
Evet.
Al bakalım kaplumbağayı.
Çünkü saat
Ada yattın sen de suya. Güzel mi? Rahatın yerinde galiba.
Evet, rahat yerinde.
Ördeğini al.
Rahatlık yerinde.
Al bakalım sana bir köpek yavrusu vereyim. Çok seversin. Ay Ada lol bebekleri de ister misin?
Evet.
Onlarla da oynarsın Ada. Al bakalım lol bebekleri. Chelsea'ler de burada.
Ben dokuzda.
Bir tane de Chelsea vereyim. Bu Barbie'yi ıslatmayalım ama saçları kurumuyor ya. Bunu da ıslatmayalım. Gelin bakalım deniz kızları.
Sedoş, efendim Barbie. Ada benim gibi çok güzel bir deniz kızı oldu. Evet Barbie ama bu küvete sığmıyor sadece. Sanırım onu denize götürmemiz gerekecek. Sedoş, daha büyük bir havuz alabiliriz. Evet, daha büyük bir havuz alabiliriz. <laughs> Öyle değil mi Ada?
Evet burada.
Evet Barbie çok iyi düşündün. Neyse ki deniz kızı Adanın bacakları meydana çıktı. Sanırım cadının sihirli çikolatasının büyüsü bozuldu. Evet, az kalsın deniz kızı olarak kalacak diye Ada çok korktum. Hadi bakalım birlikte oynayın. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Abone olun.
Abone olun.
Kalp. <laughs>
Kalp.